Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Meeple oynayacağız. Yeni gelecek karakteri oynayacağız. Şimdi oynayacağız. Bunu ben Brawl Stars'ın bir modundan oynuyorum. Size de
Out look good.
modu yüklemek için linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan yükleyebilirsiniz.
No time, gotta move.
Bu modda yeni gelecek karakterleri şimdi de oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni gelecek karakterler Meeple ve Ollie'ydi. Ben de Meeple'yi seçtim arkadaşlar. Bugün yeni karakter, yeni gelecek karakter Meeple'ye geleceğiz.
Watch out, here I come.
Meeple oynayacağız yani. Meeple'yi bildiğime göre Meeple sanırım şey değil, 9 Ocak'ta geliyormuş arkadaşlar. Ama biz şimdi de oynayacağız arkadaşlar. Şimdi biz çift hesaplaşma seçelim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Meeple'nin nasıl oynanışlı olduğunu göstereceğim size Meeple'yi. Bu arada arkadaşlar bildiğim gibi yeni pizza güncellemesi geldi arkadaşlar. Orada sona bakarsanız oradan Meeple'yi deneyebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Onu söyleyeyim size. Meeple pizza şeyinden deneyebiliyorsunuz arkadaşlar. Orada Meeple 9 Ocak'ta geliyor yazıyordu. Yani 9 Ocak'ta Meeple gelecekmiş arkadaşlar. O zaman bu karakter sizin olacak. Bu zaten gerçek Brawl Stars değil arkadaşlar. Çünkü Meeple gelmedi daha. Şimdi hani bakın arkadaşlar, Meeple görmüş olduğunuz gibi böyle vuruyor. Yani 2600 hasar falan veriyor arkadaşlar. Çok değil ama bence iyi vuruyor yani. Özel gücü de iyi. Şöyle bunları alalım. Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi yani. Gel buraya lan. Gel buraya. Gel. Oha, kendi direkt. Olsun arkadaşlar. Bence Meeple iyi arkadaşlar. Bu arada Meeple geldikten sonra arkadaşlar Meeple'li bir kostümü de gelecek. Meeple Bowling Meeple. Bir kere de bunu oynayalım arkadaşlar. Bowling Meeple de gelecek. Bu sefer de boss savaşı oynayalım arkadaşlar. Zorluk seviyesinde ben zordayım arkadaşlar. Böyle işte güzel bence karakterse. Arkadaşlar yorumlarda da yazdım. Yeni karakter güzel mi? Yanıtlama yerinden yanıtlayın. Güzelse güzel. Değilse öyle. Bence böyle iyi ya.
Bakın arkadaşlar 2600 hasar veriyor normalde. Yakından vurunca daha çok mu veriyor acaba? Yok, 2600 sanırım. 2600. Evet, öyle veriyor. Aa, açıldı. Hayır. Şöyle özel gücümüzü. Arkadaşlar özel gücümüz de böyle arkadaşlar. Ay, ay. Biraz kaçalım, öleceğiz. Arkadaşlar bence güzel ya. Karakterin kötüsü yok yani. Bence beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle Bowling Meeple kostümü de gelecek Meeple'ye. Bu kostümde 1000 mücevher ya da 29 elması satılacak. Arkadaşlar bence karakterler iyi ya. Yeni karakterler. Brawl Stars giderek yenileniyor arkadaşlar. Ya bence iyi ya. Boss ölmek üzere. Ha ha, ezik boss. Sen boss değil anca mum olursun. Oo, bu seviyeyi de tamamladık. Mücadele zor seviyesi tamamlandı diyor. Bence iyi ya arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bu var. Bir de Mobling Meeple kostümü de gelecek Meeple'ye. Yakında belki gelir. Pek bilmiyorum onunla ilgili. 9 Ocak'ta gelecek işte. Böyle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Görevimiz var mı? Yokmuş. Şey arkadaşlar ya. Bence iyi ya. Arkadaşlar Meeple böyle işte. Meeple'nin aksesuarları da böyle kule. Size Meeple'nin aksesuarını da göstereyim. Bu aksesuarını deneyelim hadi. Bakın nasıl bir aksesuar. Bu sefer de yani Dual oynayacağız. Ya bence dual oynayalım. Hatta hepsini Meeple seçebiliyor muyuz acaba?
Yok şey oynayalım ya. Ne şeyi? Tek hesaplaşma oynayalım bu sefer. Arkadaşlar ben hep zaten normalde tek hesaplaşma oynuyorum. Soygun, elmas kapmaca falan o değil, bu oyunları çok oynarım ben. Bunu oynuyorum. Şöyle. Şimdi sizlere birazdan özelliğini deneyeceğiz. Ben özelliğini biliyorum ama size de göstereceğim şimdi. Şimdi aksesuarını arkadaşlar geçelim. Arkadaşlar böyle şey duvara hapsediyor arkadaşlar yani. Gördünüz mü arkadaşlar böyle. Git bizim üstümüze atlayacak. Yani böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Gel buraya. Böyle düşmana hapsedebiliyorsunuz arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Bence arkadaşlar iyi karakter ya. Fena değil bence. 2600 hasar veriyor bu da. Gel buraya. Gel. Ben birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. MP'ye bakalım. Birinci olabiliyor muyuz? Hayır, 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 hayır. Şimdi dikkatli olacağız. Ve birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım MPL ile birinci olabiliyor muyuz arkadaşlar? Burada önceki videomuzu izlediniz mi arkadaşlar? İzlediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Önceki videoda yapı kapışmasında kendi yüzümüzden ev yaptım. Bu Minecraft videosu arkadaşlar. Bunu da izlemeyi unutmayın. Gel buraya. Gel. Hayır, kit de var ya. Kit'i yenemem ki ben. Şimdi. Hayır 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 hayır. Gel buraya lan. Gel gel lan. Bak korkak korkak. Tamam arkadaşlar. Kit'se zaten birinci olamayacağımız belliydi arkadaşlar. Yani arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar Meeple. Karakteri beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.